Yeni bir videomuzda herkese tekrar merhaba. Bu dersimizin e, konusu e, als ve sinds. Hollandaca'da kullanılan als, şart kipi ve sinds. Bunlar ne demek? Bunları işleyelim arkadaşlar. Günlük dilde çok fazla kullanılan iki tane terim Hollandaca'da. Önce sinds'le başlayalım. İngilizce bilenlere tanıdık gelir bu. İngilizce'de since vardır. Türkçedeki karşılığı arkadaşlar den, dan, beri. Yani beri şeklinde kullandığımız. Fakat since'in e, <clears throat> iki tane kullanımı var arkadaşlar. Bir tanesi edat olarak kullanımı, bir tanesi de bağlaç olarak kullanımı. Bunu daha çok e, örneklerle daha iyi anlayabiliriz ama ben kısaca bahsedeyim şöyle. Edat e, olarak kullanıldığı zaman belirli bir zamanı ifade ediyor. Yani zamanla birlikte mesela işte e, dünden beri ya da evvelki günden beri, işte bir aydan beri gibi, yani önünde bir zaman ifade ettiği zaman edat olarak kullanılıyor. E, bunun gramer yapısını örneklerle e, anlatacağım, daha anlaşılır olması için. Diğeri de bağlaç. Bağlaç ise yine zaman ifade ediyor arkadaşlar. Anlam olarak bir farkı yok. Fakat bir durum zamanı. Örnek olarak söylemek gerekirse işte şöyle söyleyeyim. Hollanda'ya geldiğimden beri şeklindeki ifadeleri bağlaç olarak sinds kullanıyoruz. Bunun gramer yapısını e, ya da nasıl kullanıldığını örneklerle açıklayacağım. E, Als'a geçmeden önce istiyorsanız örneklerini yapayım. Sinds'le ilgili hem bağlaç olarak kullanımında hem de edat olarak kullanımında ikişer tane örnek hazırladım ben. Bunları inceleyelim. Anlaşılır olsun arkadaşlar. Ee, edat olarak kullanımında arkadaşlar şöyle başlayalım. Sinds maandag heb ik hem niet meer gezien. Sinds maandag heb ik hem niet meer gezien. Ne dedik arkadaşlar? Bu edat. Dikkat edin. Ne diyorum? Sinds maandag. Yani pazartesi gününden beri. Heb ik hem niet meer gezien. Başa, başta kullandığım için arkadaşlar sinds maandag. Daha önceki öğrendiğimiz konularda olduğu gibi eğer cümlemin başında öznem yoksa, bir zaman ifadesi ya da yer ifadesi kullanmışsam ne yapıyordum? Fiilim öznemden önce geliyordu. Yani özne ve fiilim yer değiştiriyordu. Heb dolayısıyla özneden önce geldi. Sinds maandag heb ik.
Hem niet meer gezien dedim. Bunu şu tarzda kullanabilirim arkadaşlar. Hem sinds maandag niet meer gezien. Yani sinds maandag ifadesini cümlemin e, fiilimden daha sonra cümlemin ortasında da kullanabilirim. Edat olan kısmı için e, konuşuyorum. E, diğer bir edat e, örneğim arkadaşlar. Mijn vader ligt sinds eergisteren in het ziekenhuis. Mijn vader ligt sinds eergisteren in het ziekenhuis. Burada dikkat edin. Since'i nerede kullandım? Hemen fiilimden sonra kullandım. Yani cümlemin içinde kullandım. Bunu şu şekilde kullanabilir miyim? Sinds eergisteren ligt mijn vader in het ziekenhuis. Sinds eergisteren ligt mijn vader in het ziekenhuis. Ee, bağlaç olarak kullanmaya geçmeden önce altını çizmek istediğim bir şey var. O da arkadaşlar, sinds genellikle, yani çoğu zaman, çoğunluklu olarak e, şimdiki zaman ya da geniş zaman olarak, yani Hollandaca'daki tegenwoordige tijd dediğimiz zamanda kullanılır. Diğer iki örneğimize geçelim. Diğer iki örneğimiz bağlaç olarak dedik. Hemen şöyle söyleyelim. Sinds ik in Nederland ben, ben e, heb ik altijd koud. Sinds ik in Nederland ben, heb ik altijd koud. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha önceki yaptığımız e, bağlaç örneklerinden, bağlaç konularından hatırlıyorsunuz. Neydi? Bağlacım eğer başta kullanılmışsa benim fiilimi sona atıyordu ve ikinci devamındaki tamamlayıcı cümlem benim inversi, yani fiilim başa geliyordu. Dolayısıyla burada ne dedim? Sinds ik in Nederland ben, Hollanda'ya geldiğimde, Hollanda'da olduğumdan beri ya da geldiğimden beri olarak da Türkçe'ye çeviririz bunu. Hollanda'da bulunduğumdan beri hep her zaman üşüyorum. Türkçenin, e, cümlenin Türkçesi. E, diğer bir tanesi bağlaç olarak arkadaşlar. Sinds wij kinderen hebben, hebben wij nauwelijks tijd voor elkaar. Sinds wij kinderen hebben, hebben wij nauwelijks tijd voor elkaar. Çocuklarımız Olduğundan beri birbirimiz için neredeyse hiç zamanımız yok anlamına geliyor arkadaşlar. Yine burada dikkat edin. Sinds kullandığım zaman benim fiilim yani sinds wij kinderen hebben. Hebben cümlemin sonuna gitti. Tamamlayıcı cümlem hebben wij nauwelijks tijd voor elkaar dediğimde de hebben öznemden önce geldi arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Diğer e, konumuz als'tı. Als arkadaşlar Hollandaca'da farklı anlamada geliyor ama bizim buradaki konumuz şart kipi olarak kullanılması. Türkçe anlamı eğer demek. Eğer demek. Diğer anlamlarını e, alsın ileriki konularda e, bağ, bağlaç değil de farklı konularda işleyeceğiz. Mutlaka denk gelecektir. Şimdi burada şart kipi olarak nasıl görüyoruz? Ona bakalım arkadaşlar. Ee, örneklerle açıklayalım bunu. Örneklere başlayalım hemen. Çünkü bunun farklı zamanlarda da kullanımı var alsın. Ee, sadece şart olarak değil de mesela fantezi olarak kullanılıyor. Bizim dilimizdeki hani keşke bilseydim, gelirdim gibi ifadeler kullanıyoruz ya, pişmanlık belirtilen. O anlamlarda da kullanılan yapısı var. Örneklerle direkt girelim. Şimdiki zaman olarak e, kullanımına geçelim arkadaşlar. Als ik tijd heb, dan kom ik vanavond even. Als ik tijd heb, dan kom ik vanavond even. Eğer zamanım olsaydı bu akşam gelirdim. Burada dan kullandım arkadaşlar. O dan'ı parantez içerisinde belirtmek istiyorum. Eğer kullanılırken bu otomatikmen gelen bir şey ama hem sözlü hem de yazılı dilde eğer kullanıcıya kullanmak istemiyorsa kullanmak zorunda değil. Şöyle als ik tijd heb, kom ik vanavond even. Yani dan kullanmadan da kullanılabilir. Bak, kullanılabilir, evet. Diğer bir örneğim als ik ziek ben, dan kan ik niet naar school gaan. Als ik ziek ben, kan ik niet naar school gaan. Eğer hasta olursam okula gidemem diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şart e, olayı var. Bir e, koşul var bu iki cümlemde de. Eğer zamanım olursa, zamanımın olup olmayacağı belli değil. Olursa geleceğim tarzı. Yine gramer yapısına dikkat edin arkadaşlar. Als'ı başa kullandığım zaman als'lı olan yani ilk e, cümlemdeki fiilim cümlemin sonuna gitti. Tamamlayıcı cümlem yine inversi yani öznemden e, önce başladı. Komla yani fiille başlamış oldu.
Bunu tersine çevirebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki çevirebiliriz. Ik kom vanavond even als ik tijd heb diye. Daha önce öğrendiğimiz e, bağlaç, Hollandaca bağlaçlarda öğrendiklerimiz gibi kullanılabilir. Yani başa tamamlayıcı cümle başa da gelebilir. Ya da işte ik kan niet naar school gaan als ik ziek ben şeklinde kullanılabilir. Buna daha bir sürü örnek yapabilirsiniz. Bu örnekleri size bırakıyorum. Başka bir e, kullanım yeri alsın arkadaşlar. Bu geçmiş zaman fiilleri kullanılıyor burada. Fakat bu geçmiş zamanı ifade etmek için değil de daha çok bir fantazi ürünü e, şeklinde e, kullanılan. Şöyle örnek vereyim mesela. Bir tane örnekle hemen başlayalım. E, Türkçe'de şunu çok kullanılır mesela, senin yerine olsam ifadesi vardır. E, Hollandaca'da bu aslında bu bir fantazidir. Yani benim senin yerine olma imkanım hiçbir zaman yok. Bir fantazi ama bu nedir? Birine öğüt vermek, bir tavsiye vermek için kullandığımız şeydir. Ya da işte keşke zengin olsam, şunu alırdım diye kullandığımız. Hani geç, e, burada geçmiş zaman fiilleriyle kullanılıyor Hollandaca'da. Fakat geçmiş zamanla alakası yok. Dediğim gibi fantazi olarak kullanılıyor. E, ve nelerle kullanılıyor? Başlayalım arkadaşlar. Mesela, als ik jou was, zou ik een taalcursus volgen. Burada arkadaşlar dikkat edin. Als ik jou was. Was kullandım. Geçmiş zaman arkadaşlar. Verleden tijd fiili kullanılmak zorunda. Çünkü bir fantazi ürünü var. Ve ikinci fiilim arkadaşlar zou ile başlamak zorunda. Zou ve kullanacağım diğer fiil. Yani als ik jou was, senin yerinde olsam, zou ik een taalcursus volgen. Senin yerinde olsam bir dil kursuna giderdim diyor arkadaşlar. Burada bu bir fantazi, yani tavsiye, fantazi değil de bunu daha çok tavsiye olarak bir arkadaşınıza birine tavsiye verirken senin yerine olsam şunu yapardım e, şeklinde kullandığımız şey. Zou kullanmayı unutmayın buralarda arkadaşlar. Başka bir örnek. Als ik rijk was, zengin olsaydım, kocht ik een auto. Gramer yapısına burada değinmiyorum arkadaşlar. Bir önceki örneklerde değindiğim gramer yapıyla aynı. Sadece dikkat edeceğiniz şey geçmiş zaman, verleden tijd, yani imperfectum dediğimiz zaman kullanılıyor. Als ik rijk was, was kullandım arkadaşlar. Kocht. Zengin olsaydım bir oto, bir araba alırdım. Kocht kullandım. Diğer e, iki örneğimde e, yine geçmiş zamanla fakat mişli geçmiş zaman. Bu da mişli geçmişten ziyade arkadaşlar, hani bizim Türkçe'de de vardır. Birazcık e, Pişmanlık bildiririz aslında ama bazen böyle bir şeylerin üstüne çıkmak için de kullanırız biz bunu. Hani bana söyleseydin gelirdim. İşte, ya da bilseydim yapardım gibi kullandığımız ifadeler var. Bunu Hollandaca'da nasıl kullanıyoruz? İşte bu als kipiyle birlikte belli zaman ifadeleri var. Öyle kullanıyoruz. İki tane örnek yaptım. Hemen bunlara değinelim. Als ik dat geweten had, dan was ik eerder gekomen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mişli geçmiş zaman kullandım. Als ik dat geweten. Bilmek fiilinin geçmiş zaman kipi, had hebben'ın geçmiş zaman kipi arkadaşlar. Mişli zaman, mişli geçmiş zaman yapıyordu. Als ik dat geweten had, eğer onu bilmiş olsaydım, işte Türkçe'ye böyle çevrilmez de bilseydim, bilseydim gibi çevrilir. Dan was ik, was yine geçmiş zaman e, verleden tijd fiilimi kullandım. Ik eerder gekomen dedim arkadaşlar. Diğer bir örneğim als ik dat geweten had. Yine arkadaşlar bir az önceki örneğimin aynısı. Als ik dat geweten had. İkinci cümle, iki tamamına tamamlayıcı cümleye dikkat edin. Dan zou ik eerder gekomen zijn. Dan zou ik eerder gekomen zijn. Arkadaşlar burada zouden fiili kullanıyorum ve dikkat edin gekomen dedim. Komen demiyorum. Gekomen. Yani zouden'dan gelen bir sonraki fiilim benim geçmiş zaman fiili gekomen ve varsa başka bir fiilim bu da şimdiki zaman oluyor. Bu bizim pişmanlık bildiren, yani bilseydim yapardım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bir önceki söylediğimle anlamı aynı. Als ik dat geweten had, dan zou ik eerder gekomen zijn. Bilseydim daha erken gelirdim. Anlam olarak hiçbir farklılığı yok. Sadece kullanım olarak bu şekilde de kullanılabiliyor, bu şekilde de kullanılabiliyor. Öğretmek amacıyla iki farklı örnek hazırladım ben. Yani zou'la da kullanılabilir. Sadece geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman yaparak da aynı anlamı verebiliriz arkadaşlar. Als ve sinds konusu bu kadar arkadaşlar. Daha önceki videolarda, derslerde de bahsettiğim gibi çok fazla örnek e, gerekiyorsa dediğim gibi yorum kısmına yazalım arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda abone sayımız bine ulaşacak. bine ulaştıktan sonra topluluk linkimiz açılacak arkadaşlar. Orada fotoğraflı bir şekilde gerekiyorsa bazen e, örnek cümleleri de paylaşabileceğiz artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.